Bir bölgede, uç bir noktada. Ee, aynı zamanda yerler, e, kaleye çıkan yollar eski tarihi e, dokularını hiç bozmamış. Aynı şekilde kalmış merdivenleri. O e, dönemde yapılmış merdiven yolun.
Merkez Kale küçük bir yarımada üzerinde inşa edilmiştir. İlçenin görünümüne özellik ve güzellik kazandırmıştır. bin dokuz yüz doksan altı ve doksan yedi yıllarında onarım gören kalede yapılan kazıda bina kalıntıları ve mezar taşları bulunmuştur.
Şu anda Tirebolu'daki üç kaleden biri olan e, Andos Kalesi'ndeyiz. Andos Kalesi e, kimler tarafından hangi tarihte yapıldığı tam olarak belli olmayan bir kale. Şehrin tam hakim bölgesine e, kurulu olan bu e, eserimiz e, Espiye ilçesi sınırlarında, topraklarında kalmakta. Yani Tirebolu'dan ayrılmış e, olan e, Espiye ilçesinin topraklarında şu anda mevcut. Ve diğer kalelerle e, paralel olduğu söyleniyor bu kalelerin.
Bedrama Kalesi sahilden on beş kilometre içeride Örenkaya köyündedir. Kale zamanla tahrip olmuş, bin dokuz yüz doksan yedide kısmen onarılmıştır.
Eski adı Bedrum olan, e, şimdiki adı da Bedrama Kalesi olan e, Tirebolu'daki üç kaleden bir tanesindeyiz şu anda. Kalenin en uç noktasındayız. E, şehre e, en hakim bölgelerden e, e, bir yer burası. Bayağı bir yüksek. E, tahminen e, iki bin rakımlı e, bir yükseklikte olduğu söyleniliyor. Şu anda gördüğünüz bütün e, köy ve e, şehir ayaklar altında.
Bunların dışında Hamam, Selim Ağa Çeşmesi, Gacan Çeşmesi, Siyamoğlu Çeşmesi, Naibzade Çeşmesi, Hasan Karputan Çeşmesi, Çatal Çeşme ve Merkez Kale'de muhafaza edilen mezar taşlarıdır.
Şu anda e, Çatal Çeşme'deyiz. E, hocamız, rehberimiz e, Şaban hocamızdan bilgi alacağız çeşmeyle ilgili. Hocam, buranın tarihçesiyle ilgili.
Çeşme, Çatal Çeşme isminden de anlaşılacağı gibi çatal çift anlamında iki tane birbirine bitişik çeşme. Birisi bin üç yüz otuz yılında, birisi diğeri bu sol, sol taraftaki bin üç yüz otuz yılında, sağ taraftaki de bin üç yüz otuz iki yılında yaptırılmış. Kaymakam Sami Bey tarafından yaptırılmış. Kesme taştan eski Osmanlı mimarisine uygun şekilde bir çeşme. Halen Çatal Çeşmesi olarak da bilinir.
Özelliğini kaybetmemiş kemer köprüler, tarihi evler çokça mevcut olup bu eserler turizm potansiyelini artırmaktadır. Yine Yılgın plajının açığında antik çağdan kaldığı sanılan fırın taşı ve delik taşı da dikkate değer eserlerdendir. Yörede yayla turizmini canlandırmak amacıyla Kazıkbeli, Güvende, Yaşmaklı, Ağaçbaşı gibi yaylalarda şenlikler düzenlenmekte, yaz aylarında yoğun bir ziyaretçi görülmektedir. Av turizmi yönünden de Karadeniz'in tipik yörelerindendir Tirebolu. Ördek, sülün, keklik gibi av hayvanlarının barındığı ilginç yerlere rastlamak çoğunlukla mümkündür.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Adın nedir Hacı abi?
Adım Süleyman Şeker.
Süleyman Şeker.
Şeker.
Ne yapıyorsun burada?
Burada su dolduruyor.
Su dolduruyorsun şimdi. Suyu ne yapacaksın suyu? Su
Suyu abdest alıp namaz kılıyor.
abdest alıp namaz kılacaksın.
Namaz kılıyor.
He, öğle saati.
He, öğlen saat.
Ee, kaç yaşındasın Süleyman amca?
seksen, seksen iki.
seksen iki. Hay maşallah.
seksen iki.
Hiç göstermiyorsun ya. Taş gibisin maşallah.
Sağ ol, maşallah.
<laughs> Maşallah maşallah. Allah nazardan saklasın.
Sağ ol.
Peki neyle uğraşıyorsun burada?
Burada ha buraya yukarı.
Bahçen neresi senin? Bu karşısı mı?
Ha buraya yukarı, buraya yukarı.
Hı. Neyin var bahçende? Ne yetiştiriyorsun?
Bahçede fındık var.
Fındık vardır kesin. Fındık var. Başka neyin var?
Orman, ağaç var.
Ağaçların var.
Ee,
Geçimini nereden temin ediyorsun?
fındık bahçesinde.
Fındıktan.
Evet.
Peki yeterli mi? Kaç ton fındık yapıyorsun?
Dört ton yapar.
Dört ton yapıyorsun her sene. Peki kaç çocuk var?
Yüz, he. Benim çocuk, bir, dört kızım bir oğlum var.
Dört kızın bir oğlun var. Yanındalar mı yoksa evlenip gittiler mi?
Bunlar gitti, bir oğlan var yanımda.
Gittiler. Bir oğlan var.
He.
Yenge hanım duruyor mu?
Yok, yengen hanım öldü.
Allah rahmet eylesin.
Yok.
Yani oğlanla beraber yaşıyorsun.
Oğlan, oğlan beraber yaşıyor.
Peki bu, bu, bu fındık sana yetiyor mu?
Yetiyor, yetiyor.
Senelik bütün ihtiyaçlarını gideriyorsun.
He.
Asılın uşak bir tane bak.
Haydi bakalım. Haydi, haydi bakalım. O.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Sağ olun.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz böyle ya?
İyi, sağ olun. Ağaç yapıyoruz, evle yuvalıyoruz.
Nasıl? Nereden getiriyorsunuz bu ağaçları?
Yukarıdan ormanda.
Ne olacak bu ağaçlar?
Kereste, çatı ağaçlı.
Kereste.
Evet.
Peki bunlar bunlar kaçak değil mi ya?
Hayır, muameleli bunlar şu anda.
Nasıl muameleli yani?
Patron çarşıya muamelesini almaya gitti.
İş, yani işlem yapıldı.
Evet, yapıldı.
İşlem yapıldı.
Evet.
Kaçak falan değil yani.
Evet, ormancılar gelip damgalayacak.
İyi, aman aman. Yani kaçak kesim yapmıyoruz diyorsun.
Ya. Yok, yok. Öyle bir şey yok.
Peki nerede? Çok mu yukarıda çektiğiniz yer?
Evet, şu yukarıdan çekiyoruz ormanın eteğinden.
Şöyle şöyle dön bana babaya.
De buraya indiriyoruz. Evet.
Adın ne senin?
Ali Ekinci.
Ali Ekinci.
Evet.
Buralısın.
Hayır, Şenyuva köyüne, Yukarı Boynuvan köyüne.
Nereye bağlı orası?
Tirebolu'ya bağlı.
Tirebolu'ya. Yani Tirebolu'lusun.
Evet. Evet, Tirebolu'yuz.
Buralısın.
Evet.
Haydi. Haydi bakalım. Haydi. Abi, abi kaldırmıyor. Haydi. Haydi.